Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Gerçekten çok değişik bir gündemle karşınızdayız. Astrolojik olarak neler yaşanıyor, Türkiye'nin gündeminde neler var? Astroloji uzmanı İlker Şahin bizlere bugün yorumlayacak. Hoş geldin İlker.
Daveti için teşekkür ederim Meltem. Hoş buldum. Evet, gündem tabii çok kötü günler geçiriyoruz. Türkiye olarak bu kadar da olmaz artık derken daha da beteriyle karşılaşıyoruz. Acayip, yani sindirilebilir cinsten değil. İnsanlar bunları izlerken nasıl sindirebiliyorlar? Nasıl hala da ses çıkmıyor? Ben hala anlamadım. Ama yani çok tabii enteresan gündemler yaşıyoruz.
Evet, çok zor şeyler yaşıyoruz.
Bu olay aslında astrolojik olarak ben aynı zamanda kriminal astrolojiyle de ilgileniyorum. Kriminal astroloğum. Tabii kriminal astrolog aslında Türkiye'de çok önemli. Aylin Kroselli, ismini anmadan geçemeyeceğim. Hem de astrolog arkadaşım. Instagram'dan onu takip edebilirsiniz. Aylin Kroselli en iyi kriminal astrologtur.
Peki neler gösteriyor? Çok merak ettim. Şimdi şu anda Satürn balıkta değil mi?
Evet, Satürn Balık'ta beraber çalışmalarımız oldu Aylin'le. Ben baktığım zaman şöyle olayların giriş anı aslında Satürn Balık çürümüş bir otoriteyi, çürümüş bir iktidarı, çürümüş bir lideri gösterir. Çürümüş bir siyaseti, çürümüş kanunları gösterir. Vallahi hepsini görüyoruz zaten. 2023 Mart'tan beri benim hiçbir iktidara yani şeye güvenim kalmadı. Şimdi ben açıkçası daha da betere doğru gidiyoruz. Hani bunlar gördüklerimiz bitti mi? Hani bitti mi? Bu kadar mı falan? Yok, daha bitecek. Ne bitmesi? Daha başlıyor.
Daha beter ne olabilir ki?
Daha beter ne olabilir? Şimdi bir, Dilan Polat olayı çıkıyor. Arkası siyasi kanada olduğunu bütün Türkiye milleti biliyor, Türk milleti biliyor ama savcılık olaya Dilan Polat'ı serbest bırakıyor. Adam, savcı haklı. Çoluğu çocuğu var. Diyor ki bu beni aşar diyor. Bizde de siyaset maşallah mafyalaşmış bir hale geldiği için dolayısıyla silahlar konuştuğu için siyasi tarafta. Dolayısıyla bu konuyla alakalı da Dilan Polat serbest bırakılıyor. Kimse de sormuyor ki, herkes soruyor ama diyor ki ya bu Dilan Polat kimin parasını aklıyor? Kimin parasını akladığını da herkes biliyor. Yani en son YeniDoğanÇetesi gördük. Ki bak ben kriminal olarak inceledim. Elimde astrolojik deliller var. Ama tabii adalet hukuk önünde bu bir delil teşkil etmez ama elimdeki astrolojik bilgilere göre, evet bu belki kişisel fikrim. Ben bu olayın, bu çocuk çetesi, bu YeniDoğanÇetesi'nin de arkasında kesinlikle siyasi bir otorite olduğunu düşünüyorum. Siyasi otorite var.
Başka türlü öyle 14 gün içeride tutalım, SGK'dan, SSK'dan para alalım. Öyle bir şey yok. O olayın farklı bir bakış açısı var. Bu olay çok derin bir olay. Onu söyleyeyim.
Peki şimdi astrolojik olarak
O doktorları kurban ettiler. Kurban. O doktorları olaylar açığa çıkıyordu. Bunlar çünkü bunlar bir çete bunlar. Tamam mı? Olaylar açığa çıkacaktı. Daha fazla bak farkındaysanız hükümet şu anda onları üstüne gidiyor bir güzel. Kendi basın organlarından duyuruyor. Bunları şöyle yapacağız, bunları böyle yapacağız, şöyle oldu, böyle oldu. Kendisi ifşa etmeye başladı. Bak. Anladın mı? Satürn balıkta fazla otoriteye güvenme. Yani hükümet kendi ifşa ediyor ya.
evet.
İfşa etmese, evet, çünkü ifşa etmese zaten kendisi de gümbürtüye gidecek.
Aslında olaylar daha karışık diyorsun.
Yani halk karışacak.
Peki bir şey.
Zaten karıştı karışacak kadar.
Şimdi astrolojik olarak bu olaylar neyi gösteriyor?
Köpek öldüren insan öldürür diye tweette yazım var benim.
Evet, köpekler, kadınlar, tecavüzler.
Evet. Ya olay tecavüzler, hani insanlar artık 26 tane suç dosyası olan bir insan sokakta rahatça gezebiliyor Meltem. Yani öyle bir hukuk sistemimiz var. Yani şimdi savcıyı da suçlamıyorum.
İnsan öldürmek çok kolaylaştı.
Savcıları da suçlayamıyorum. Neden? Abi çoluğu çocuğu var. Bu işi bence yapay zekalar yapmalı. Yani savcıların işi değil bu. Çoluğu çocuğu olan bir insan savcı olamaz. Neden? Yani gelecekte olamaz. Astrolojik olarak gelecekte yapay zekalar bunu yönetecek. Neden? Yapay zekanın çoluğu çocuğu yok.
Evet, ceza sistemini evet yapay zeka mı karar verecek?
Sen suç mu işledin? Tak. Evet, yapay zeka diyecek ki konuyu, delilleri toplayacak. Yargı sistemi komple yapay zeka olacak. Hatta hükümet bile komple yapay zeka olacak. Çünkü neden? Gerek yok. Biz bu hükümetin milletvekillerine bir sürü maaş veriyoruz. Gereksiz bir maaş veriyoruz. Hiçbir işe yaradıkları yok. Bedavadan 2 sene milletvekili yapıp emekli oluyorlar.
Yani yazılımlar yönlendirecek diyorsun.
Evet, yazılımlar gelecekte milletvekillerine verdiğimiz maaşın ve emeklilik maaşını hesaplarsak sadece yarı fiyatına bile değil, onda bir fiyatına yazılım yapay zeka dikeriz. Bak abartmıyorum, bu kadar ucuz. Ya ben kendim yapay zeka eğitim, astrolog yapay zekam var. Senin haritanı çıkarıp göndermedim mi?
Evet, doğru.
Yani hükümet de yönetebiliriz. Yani şöyle söyleyeyim. Yapay zekalar gelecekte var ve bunun ben tarihini veriyorum. 2025 Ocak'la 2029 arasında çok gündemde olacak bu yapay zekalar. Yapay zeka markaları, yapay zeka ile ilgili gündemlerimiz çok fazla olacak. Ve zaten 2028'e kadar dünyada birçok otorite, devlet lideri, devletler ekonomik olarak enflasyonu engelleyemediği için halkın önünde küçük düşecekler, çürüyecekler, kokuşacaklar, bir anlamı kalmayacak.
Hı hı.
Dolayısıyla insanlar diyecek ki biz bunları niye seçiyoruz? Yani demokrasiye benim inancım kalmadı. Yani birçok insanın inancı kalmadı. Çünkü neden? Ya ben geldim Tansu Çiller'lerle, Tansu Çiller, Ecevit'leri gördüm ben. Gideceğim hep aynı adamlar be. Tansu Çiller yani Ecevit falan hani bunlar ölmeseydi hala iktidarda. Yani Dolayısıyla ya kardeşim mesela örnek Meltem, ben sana oy vermek istiyorum yani. Sana oy vermek istiyorum yani. Hadi çık bakalım, ol bakalım, girebilecek misin? Olamıyorsun. Yani bunların belli bir kumpanyası var. Bunlar abire aynı adamları önümüze koyuyor.
Peki şunu sormak istiyorum. Bana astrolojik olarak önümüzdeki günlerde bizi nelerin beklediğini. Çünkü bu çok büyük bir skandal patladı şu anda.
Neler bekliyor bizi? Evet, astrolojik olarak bizi bekleyen şey çok büyük bir kaos, çok büyük tabiat olayları, çok büyük yıkımlar. Biz sustuğumuz için de cezalandırılacağız. Çünkü neden? İlahi adalet kuruyla birlikte yaş maş hepsini birden yakar. İlahi sistem böyledir. Sen sustuğun için suçlusun. Ben sustuğum için suçluyum. Şu anda buraya konuşmaya gelmemin nedeni de kendimi vicdanen rahatlatmak. Çünkü neden? Evimde sus pus oturmak açıkçası vicdanıma dokunuyor yani. Ya YeniDoğanÇetesi ne ya? Ya birisi artık buna bir hesap sorsun ya. Ya bu nedir? Ve bunun siyasi arkası var, biliyor musun? Bak çıkacak.
Şimdi bu olay çok karmaşık bir şekilde çıkacak mı diyorsun?
Evet çıkacak. Bunun arkası siyasi ama hukuk sistemimiz çözemez bunu.
Peki bu olaylar patlamaya devam edecek mi? Daha kötüleri geliyor mu?
Tabii ki yani şöyle tabiat olaylarına çevirecek. Şimdi Satürn balıkta nasıl çalışıyor biliyor musun? Satürn balıkta hastaneleri etkiler. Gizli kapaklı olayları ortaya çıkartır. Skandalı çok sever balık karakteristiğinde, tamam mı? Sembol, alt sembolünde skandal vardır. Gizli kapaklı, alavereli, dalavereli işler vardır, gölge yanı.
Hı.
Şimdi tabii içinizde balık burçları beni yanlış anlamasınlar. Balık burçları çok iyi insanlar. O ayrı. Ama çok böyle ulu orta olmayı sevmezler. Onlar çok manevi insanlardır. Mesela işte o manevi hani gizli kapaklı diyorum ya, hani meditasyonla ilgilidir o yüzden. Daha hani gizli alanlarla ilgilidir şey alanlar, ama bu hayattaki realite karşılığı balık burcunun maalesef bu tarz psikomanyak işler, gizli kapaklı şeyler, çürük çarık işler. Şimdi Satürn de otorite demek. Bu Satürn balığa girdiği zaman çürük çarık gizli bütün skandal dolu bütün şeyleri ortaya döküyor.
Ki gerçekten
Tam 2023 Mart itibariyle oldu. Aslında olay Jüpiter-Satürn kavuşumuna başladı.
aklımıza bile gelmeyecek şeyler olabiliyor.
Evet.
Yani bu kadar da olmaz dediğimiz.
Olay ben size bir şey söyleyeyim mi? Olay pandemi sürecinde insanları zorla iğnelemeleriyle başladı ve bu konuyu Sağlık Bakanlığı'nın açıklama getirip herkes iğne olmak zorunda demesiyle başladı. Önce insanları öldürmeye başladılar. Yani şöyle söyleyeyim, çünkü 2 günde teknik olarak, yani bu ben bir biyolog değilim. Aşı daha önce geliştirmedim ama ben okuyarak öğrenebilen bir insanım. Kimse beni kandırmasın. 2 günde kimse aşı geliştiremez. Bir senede 10-15 günde geliştirilemez bu aşı. Yani sen bir aşıyı Geliştirdim, hemen aşısını buldum diyerek insanların hepsine zoraki bir şekilde hem de kanun çıkararak aşı vurulmayanı bilmem nereye almayarak sen bu milleti aşıladın.
Bu bütün dünyada oldu farkındaysan.
Bütün dünyada oldu.
Evet evet, sadece yani bizim ülkemizde olmadı.
Ben bütün dünyada oldu. Ben açıkçası ona karşı değilim. Problem yok. Ama ben aşı olmak istememe hakkımı elimde tutmam gerekiyor. Benim hakkım gasp edildi. Beni aşı olmadığım için bilmem nereye onu aşı olmadığı için bir yerlere sokmadılar.
Peki şu anda hayvanların hakkı gasp ediliyor.
Peki şöyle bir şey var. Evet, bebeklerin oradan geliyor işte olay.
Bebeklerin, insanların, kadınların.
Bir de şu var Meltem, bir dakika, bir dakika.
Hı.
Türkiye'de aşılar üzerinden dönen ihaleleri biliyor musun? Onları da düşünelim. İnsanların sağlığı üzerinden birileri bu ülkede para kazandı.
Peki şu andaki olay neye benziyor? Hangi? Bu çete olayı.
Bu bir cinayet ya. Bu cinayet bak, bir adamı vurur öldürürsün.
Hayır. Hangi dönemi sana hatırlatıyor?
Bak şöyle bir adamı vurur öldürürsün. Bu cinayettir. Ya bu nedir ya? Bu cinayetin üstü bir şey. Bu master cinayet. Yani bu hukuk sistemli destekli cinayet. Yani bunda suçluyu da bulamazsın.
Peki bunu yapanlara biz insan diyemeyiz zaten.
Bunu anca senle birlikte konuşuruz. Burada millet izle işte.
İnsan denilemez. Bu bebeklere bunu yapanlara insan denilemez.
Ya insan denilemez.
Hayvanlara, bebeklere, kadınlara, insanlara.
Mümkün değil. Yani bir insan, ya bak Meltem benim 5 tane kedim var. Benim yatağıma yatıyor. Tamam mı? Benim kedilerimden bir tanesi yatağıma yatsa rahatsız etmeyeyim diye ben gidip çekyatta yatıyorum ya.
Peki astrolojik olarak olaylar daha da büyür mü? Çünkü gerçekten büyümeye devam etti.
Bunun sonu çok büyük felaket. Bak biz depremle inşallah sadece tek depremle sınırlarız. Bunun çünkü bak tarihte var. Tamam mı? KöpekKatliamı daha önce de yapılmış Türkiye'de. Adaya toplamışlar. Burada şey adaya. Adaya tıkmışlar hayvanları. Biliyor musun Türkiye'de olmuş böyle bir olay.
Hı.
1913
Bilmiyorum. Peki sonrasında neler olmuş astrolojik olarak?
1910'larda falan. Sonradan hükümet saltanatın çökmesiyle sonuçlanıyor.
Tarih verebilir misin İlker? Mesela şimdi...
1900'lü yıllarda köpekleri topluyorlar. Ya tam konuyu bir internetten araştırmak lazım.
Hayır, ben şu andaki tarihi istiyorum. Yani şu an önümüzdeki günlerde astrolojik olarak neler bekliyor bizi?
Ha, anladım. Geçmişteki olay hükümetin çökmesiyle sonuçlanıyor. Bu konu yasa olarak, kapsama olarak bütün hayvanları topluyorlar. Şurada gidip adayın birine bırakıyorlar. Su yok, ekmek yok. Bu hayvanlar birbirini yiye yiye, tamam mı? Adada caniliğin biz daha beterini yapmış işte.
Ama canilik bu.
Ondan sonra şimdi bunu bilimsel olarak yapıyoruz biz. İğneleye iğneleye öldürüyoruz şu an. Tamam mı?
Evet, şimdi en son bebeklere.
Bebekleri de öldürüyoruz. Tamam mı? Üstünden para kazanıyoruz. Çünkü enflasyon. Para, insanlar para kazanmak istiyor ama kusura bakma da yani bura Texas olmuş o zaman ya.
Teksas'ta bile daha rahat insan.
Yo, Texas masum.
Teksas daha iyi. Yani en azından Teksas'ta senin silahın var.
Ya orada en azından yani başına ne gelebileceğini aşağı yukarı bilirsin ama burada bilemiyorsun.
Aynen. Burada bilemiyorsun yani. Bir de ben kime güveneceğim Meltem? Güvenim kalmadı. Yani ben doktora güvenemeyeceksem, hükümette beni savunacak milletvekiline güvenemeyeceksem, yani ben bir bakana güvenemeyeceksem, lan ben kime güveneceğim ya Meltem?
Peki tarih?
Halk olarak ben halkım.
Evet.
Ben halk olarak yani ben hiçbir siyasi otoriteye şu an güvenmiyorum.
Şimdi senden tarih istiyorum.
Evet, tarih.
Hangi tarihlerde neler gerçekleşebilir astrolojik olarak?
Şimdi bu Mars retro yapıyor. 15 Kasım'dan sonra 21 Aralık itibariyle çok pik yapacak ve Şubat'ın sonuna kadar çok ciddi sokak gerilimleri bekliyorum.
Evet.
Ve çok ciddi savaş gerilimleri. İsrail, Filistin, Türkiye'de bu işin içine çekilecektir. Bir şekilde gerilimler. Bizim başımız bu Orta Doğu'yla çok ciddi belada. Ya zaten bize ya Allah, ya Allah bize deprem de vuracak ya da o Orta Doğu meselesinden vuracak. Bu Türkiye, bak ben sana bir şey söyleyeyim mi Meltem? Ve buraya yazıyorum. Bütün herkes de. Elimde astrolojik veriler var. Tamam mı? Arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Bu ülke bir gün bölünürse sebebi buradaki olaylardır.
Bu katliamlardır.
Evet, bu katliamlardır çünkü biz bunu hak ettik. Yani hiç öyle siyaset falan düşünmeyin. Hani şey yok işte bilmem ülkeyi sattılar. Şunu yaptılar. Ya ülkeyi satsak ne ya? Oğlum sen bu kadar sen caniysen zaten senin ülken bölünsün abi.
Bebekleri öldü. Evet, bebeklerin öldürüldüğü, hayvanların öldürüldüğü bir ülkedeyiz.
Yani bir ülkenin bence katledilmesi gerekiyor. Yani komple bizim yeryüzünden silinmemiz gerekiyor.
Evet.
Çünkü biz bir bebeğin öldürülmesiyle ilgili bir mevzudan bahsediyoruz.
Peki
Ve bu bir doktor tarafından yapılıyor.
ama o doktor da belki, evet o doktorun da sonuçta en son nokta olabilir o doktor.
Çete kurmuş yani.
Bir şekilde imza atmak zorunda kalmış olabilir mi?
Aynen. İşin içinde hemşireleri söylüyorlar bana. Şey diyor, ben medyada takip ediyorum. Hemşireler varmış. Lan hemşire oradaki ayakçı takımı. O olayın arkasında, tamam mı? Eğer siyasi bir otorite yoksa, tamam mı? Mümkün değil ya. Nerede? Bir sürü imza gerekli orada o işleri yapman için.
Yani evet, tek başlarına hareket edemezler diyorsun.
Mümkün değil, edemezler. Organize olamazlar. Birbirlerine imza edip sevk ediyorlar bunlar ya. Nasıl sevk ediyorsun? Sen SGK'dan nasıl para alacaksın imza almadan? Kim, hangi bakanın neyin imzası var orada? Kimin imzası var? Orada başhekiminden tut da bilmem ne bakanına kadar gider bu olay.
Evet. Şimdi şunu sormak istiyorum. 15 Kasım diyorsun, olaylar olabilir. Böyle bir tarihler verebilir misin? Neler var?
Bence bu senaryonun içerisinde yani siyaset kanadı bu işin içindeydi. Kendilerini yakmamak için bunları kurban ettiler. Bence öyle bir şey var. Çünkü kriminal olarak incelediğinde olayın oluş anında kesinlikle Satürn Balık Jüpiter karesi onların kendi içerisindeki bir çatışmadan bahsediyor ve Plüto Mars karşıtlığına doğru ilerleyen bir durum da söz konusu.
Hı hı. Evet.
Şimdi bu.
Olaylar bizi daha da büyük bir problemin içine doğru sürükleyecek. 2025 yılında ha çok güzel şeyler var. Onu ayrı bir programda konuşuruz. Kişisel olarak bizi çok acayip etkileyecek olan gündemler var. Onları eğer Meltem iyi kullanırsak milyarder oluruz. Biz kişisel olarak ama sen, ben, o, bu. Ama ben sana söyleyeyim. Otorite, lider, hükümet falan filan bunları konuşacaksak bunlar bitti. Ben sana söyleyeyim. Bunların gelecekte hükmü yok. Gelecekte bir değeri ve anlamı yok. Çünkü halkın gözünde zaten şu an sıfıra indiler.
Peki şu anda bu olayların ardı arkası kesilecek mi bu skandaldan sonra?
Yani daha da beteri çıkacak ki. Yani ardı ardası kesilecek değil. Şimdi bak daha da beteri çıkacak. Şimdi şöyle söyleyeyim ben sana. Mars Aslan Burcu'nda retro yapıyor. Yengeç Burcu'na doğru geri geliyor ve Plüto ile karşıt yaparak geri geliyor. Bak Mars savaş dinamikleriyle ilgilidir.
Yani?
Şöyle söyleyeyim. Şimdi oradaki astrolojik sembollere tam baktığımız zaman şöyle bir durum da var. Bir kralın çöküşünü de gösteriyor. Şimdi Aslan Burcu böyle kraliyet temalarıyla da ilgilidir.
Hı hı.
Böyle kraliyet temalı bir şeyin bir prens ya da bir kral, kralın ölümü ya da çöküşü ya da bir savaşın içine girmesi, dahil olması ya da böyle bir kanlı kumlu bir şeyleri gösteriyor. Şimdi Türkiye'nin natal haritasında da Jüpiter-Mars kavuşumu var. Ve Jüpiter-Mars kavuşumu Uranüs kareli bir Mars kavuşumu. Bu doğal felaketlerle ilgili. Bu da dördüncü ev temamızın, yani dördüncü ev bölümümüzün içerisinden böyle Uranüs'le altıncı çıkışına doğru böyle bir kare yapıyor progres haritamız. Türkiye'de o yüzden 2028'e kadar ben çok kötü olaylar bekliyorum. Doğal felaketler bekliyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Ben şunu diyeyim. Yani bu olayları gördüm ya. Şimdi ben de insanım sonuçta. Sırf şuraya vicdanımı rahatlatmak ve insanlık görevimi yapmak için geldim Meltem.
Hı hı.
Tamam mı? Çünkü evimde bu olayları görüp sus pus oturmak beni çok rahatsız etti.
Evet. Şimdi senden son olarak ben gerçekten yine soruyorum. Önümüzdeki günlerde bizi neler bekliyor?
Önümüzdeki günlerde şimdi şöyle söyleyeyim. Kişisel olarak onu ayrıca konuşuruz. Burçlarla ilgili sana yorum getirdim. Onu ayrıca konuşuruz. Önümüzdeki günlerde şöyle söyleyeyim. Bitcoin'i ayrıca konuşuruz. Önümüzdeki günlerde Türkiye'yi hiç güzel şeyler beklemiyor. Türkiye olarak ama insanlar kişisel olarak eğer bu, çok güzel önemli olaylar var. Ama kişisel haritalarımızda haritayı destekleyen, kişisel haritaları destekleyen kişilerde çok ciddi gelişimler olacak.
O çok ayrı bir şey ama ben şu andaki gündemden bahsediyorum.
Evet, bu gündem değişmez.
Yani
Ben sana söyleyeyim, bu Satürn balıkta daha ikinci dekanda vuruyor.
Bak ben sana, savaş çok kolay.
Savaş çıkabilir mi mesela?
Savaş zaten çıktı. Savaş var zaten. Yani hani savaş çıkar dememizin bir anlamı yok. Yani savaş zaten var. Yani savaş gerilimi o artar mı?
Ülkemizde.
Artar. İran İsrail'e çakar.
Ben ülkemizi kastediyorum.
Türkiye'de dahil eder.
Türkiye'nin dahil olmasını kastediyorum.
Yani şey noktasında tabii ki Türkiye'de işin içine çekilecek zaten. Çünkü Orta Doğu ile alakalı Türkiye. Bizim Meltem Büyük Orta Doğu Projesi Başkanı kim? Türkiye'de bunu bir bakın. Yani biz bu olayın içine çekileceğiz çünkü bizim yani bu Orta Doğu Projesi'nin içerisinde yani çok önemli siyasi liderlerimiz var başkanlık yapan.
Peki şunu sormak istiyorum. 15 Kasım'a dikkat edelim.
Evet.
Ayaklanmalar çıkabilir diyorsun, değil mi?
Evet, kesinlikle sosyal ayaklanmalar ben 20 Ağustos'tan beri bekliyorum. Bu olayların arkasında aslında şöyle şeyler var Meltem. Bu olayın aslında başladığı yer pandemi süreci, insanların katledilmesiyle ilgili. Yani şöyle, ben açıkçası tamam herkes aşılandı, herkes dünya çapında böyle şeyler oldu. Olabilir kardeşim. Ben şahsen SağlıkBakanı olsaydım görevimden istifa eder ama o yalanı söylemezdim. Yani orada çıkıp da şunu demezdim.
Hı.
Yani zorla zorla size aşı yapacağız demezdim. Ben bunu kendime yediremiyorum. Benim için orada bitti her şey. Ben yani bugüne kadar hiçbir şekilde siyasi tarafta herhangi birini eleştiren bir açıklama yapmadım. Ama o olay bizim ilahi olarak başladığımız noktadır. Karmanın eşitlendiği, orada kendini denklemeye çalıştığı olaydır.
Ve bu devam ediyor diyorsun.
Devam ediyor. Orada başlıyor olay.
Bu bebek çetesiyle devam etti.
Çünkü yalan aynen. Yalan orada başlıyor. İnsanları öldürmekle ilgili bunlar çünkü son derece dindar insanlar.
Hı.
Bir dindar insan böyle bir açıklama yapamaz. Görevinden istifa et. Gerekirse açlıktan öl. Ama şerefinle öl. Yani dolayısıyla ama sen bunu insanları buraya sürükleyemezsin ve bu konuyla ilgili insanları öldüreceğini bile bile sen bunu kanun çıkartıp da insanlara bunu aşılayamazsın, tecavüz eder gibi. Dolayısıyla olay burada başladı. Olay devam ediyor. Köpeklere kadar gitti. Bu ülkede köpekler bile, sokaktaki köpek bile nasibini aldı bu olaydan.
Köpekleri geçtik, şu an bebeklerdeyiz.
Aynen. Köpeğe kadar indik. Yani insanlar bak önce yaşlıları öldürmeye kalktılar. Bebekleri öldürüyorlar. Ya köpekler bile nasibini aldı ya artık ne olacak yani.
Evet. Hı hı.
Yani onlar bile nasibini aldı.
Tamam.
Yani bu olaylar bitmeyecek. Bu olaylar Türkiye'nin kadersel olarak şöyle bir durumuna, yani Türkiye'nin bölünmesiyle sonuçlanabilir.
Evet, çok teşekkür ediyorum bu güzel bilgiler için.
Ben teşekkür ederim davetin için.
Bir başka yayında görüşmek üzere diyoruz.
Tamam, ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.